Şimdi Avrupa'da bazı ülkelerde çok yatırım var. Bizim de mesela orada acenteliklerimizin olduğu yerler var. Ama yaz süresi belli. Hava sert, kış çok uzun. Kıbrıs'taki kadar eğlence hayatı yok. Ee, onun için kira gelirleri biraz daha farklı olmuş oluyor.
Anladım.
Ya da çok sıcak ülkelerde var. Bu sefer yazın orayı tatil olarak kimse değerlendirmiyor. E, kışın da her ülkede okul dönemi zaten. E, bu sefer kiralanabilme ihtimali düşüyor. Niye Kıbrıs sorusuna cevaplardan biri de işte bu üç yüz gün denize giriliyor olabilmesi, hem tıp turizmi, sağlık turizmi, hem eğitim turizmi, hem eğlence turizmi, hem plaj turizmi, hem gazino turizmi Kıbrıs'ta çok yüksek.
Anladım.
Onun için de bütün oklar Kıbrıs'ı gösteriyor. Forbes dergisi de zaten geçenki yayınlarında evet en iyi yatırım yapılabilir ada olarak Kıbrıs'ı gösterdi.
Biliyorum.
E, Kıbrıs en güvenilir adalardan biri. Suç oranı çok düşük. Gittiğinizde zaten o huzuru koklayabiliyorsunuz. Yani korna sesi yok, bağırış çağırış yok, tartışma yok.
Yani bu
Ha, belki bazı şeylerde biraz atalet var, hani yavaşlık var. O da ada insanının rahatlığından.